Selam.
Selam.
Yemeğe mi gidiyoruz?
Evet ama maalesef sen davetli değilsin.
Ay, çok bozuldum. Kiminle gidiyorsun sormamın sakıncası var mı?
Murat'la.
Neden yemeğe çıkıyorsun ki Murat'la?
Çünkü onunla konuşacaklarım var.
Ne konuşacaksın?
Çok önemli bir şey yok. Ona biraz akıl vereceğim, o kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin. Arif bu ne?
Ya sen şimdi tabii bu öküz ne anlar diyeceksin böyle şeylerden. Şey yaptım işte ben ya şurada e, geçerken sa- sana aldım.
Sağ ol.
Yani gülüm bu kadar üzüleceğini bilseydim almazdım ya. Ne oluyor şimdi?
Yok bir şey. Geç. Geliyorum ben.
Bu neden bu kadar pahalı?
Ablacığım yakalaması en zor olan balık bu levrek. Akıllıdır. Peşini bırakmaz. Hele bir hareket gördü mü? Ama biraz şüphecidir. Kolay kolay da oltaya gelmez.
Hmm. E o zaman parasını hak ediyor demek ki.
Buyurun.
İki levrek de ben alabilir miyim?
Tabii vereyim.
Senin burada ne işin var?
Balık alıyorum.
Senin evine yakın balıkçı var. Burası sana çok uzak.
Bu söylediğin o kadar saçma ki maalesef verecek bir cevabım yok. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Beni takip ettiğini biliyorum.
Seni takip etmeme gerek yok çünkü benim casuslarım var.
Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. Ben kimmiş onlar diyeceğim. Sen de beni şaşırtıcı bir şey söyleyeceksin. Sonra ben sana inanmıyorum diyeceğim. Sen de benim şüpheye düştüğümü bileceksin. Yani hayatımda gördüğüm en kötü oyun bu.
Peki söylüyorum. Murat ve ve Yasemin.
Senin hiç sınırın yok değil mi? Sen hastasın.
Yapma. Sence dolabıma o ilacı koyduğunu bana kim söylemiş olabilir? Ha? Ya da Berin Hanım'a gideceğini. Hiç düşündün mü?
Bitti mi?
Bitmedi. Çünkü daha asıl soruyu sormadım. Asıl soru şu. Sence onlar tüm bunları bana neden söylediler? Neden bunları senden gizlediler? İkisi birden. Aa, yoksa sakladıkları bir sır mı var? Hem de benim bildiğim. Ve bu sır o kadar korkunç, o kadar yaralayıcı ki senin öğrenmendense arkandan iş çevirmeyi tercih ettiler. Senin için gerçekten üzülüyorum Deniz. Çünkü ablan ve eski kocan gözünün içine baka baka yatıyorlar. Yatıyorlar, yatıyorlar. İğrenç.
İğrenç olan sensin. Kandıramayacaksın beni.